Mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle poğaça yapıyoruz. Yoğurtlu poğaça yapıyoruz. Ama gerçekten harika oldular. Sütle yapılmış gibi oldular. Şöyle bir yumurta, hemen malzemelerim var. Şöyle. Şöyle bir tane yumurta akım var. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir bardak ılık suyum var. 2 kaşık şekerim var. Bir bardak, bir çay bardağı yağım var. Karıştırıyorum şöyle. Mayamı ekliyorum. Bir paket mayam var. Kuru maya.
Yağmur hep bana bakmış. Annem de renk oluyor.
Bir çay bardağı yoğurdum var. Onu ekliyorum şimdi. Bugün süt kalmamış evde, yoğurtla yapayım dedim. Yani aynı güzellikte oldu. Gerçekten harika oldu. Çırpıyorum bir güzel.
Ben 9 kiloyum zaten.
Tuz ekliyorum biraz ve ununu ekliyorum artık. Unumu şöyle eledim ben. Ve aldığı kadar, yani ölçmedim arkadaşlar. Yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur hazırlayacağım. Yani elinizi bıraktım, hamur yapışmaya olmuştur. Şöyle artık tek elle çektiğim için tam çekemedim orasını. Gerçekten zorlanıyorum. Olmak üzere artık hamurum. Bir 4-5 dakika yoğurmuşumdur.
Ama tesadüf
Oldu sayılır. Şöyle elime yapışmayı bırakınca vazgeçiyorum artık. Şöyle oldu, evet. Artık dinlenmeye alıyorum. Üzerine örteceğim bir. İki katına çıkana kadar hamurum bekleyecek. Zaten bir saate kalmaz mayalanıyor. Havalar ısındı artık.
Babaları iyi çalışmış şey, anneler babalarını çok sevmiş herhalde.
Olmuş artık. Şöyle iki katına çıkmış. Şöyle peynirli maydanozlu iç hazırladım.
Ben bir kere
Hamurumu çıkarıyorum artık. Havasını alıyorum önce. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle bezeler haline getirdim. Biraz hızlandırdım çok uzatmamak için. Vallahi benim ruletum yok. Şeyle, bıçakla yapıyorum. Açıkçası yaptım oraları. Ama tek elle çalıştığım için tam çekemedim yaparken. Şöyle doluyorum artık.
Ben anlamazsın.
Şöyle ay şeklini vereceğim.
Diyorum ama gelmezler al.
Büyük zaman. Ben çok takipçiyim.
Biraz hızlandırdım burasını.
Gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten çok değil ama olmalarını düşünüyordu. Sonra olmalarını düşünüyordu. Şey, ben o adamın konuşmasına inanıp
Twitter'da benden destek isteyen bir şey olursa, talep olursa demiş, ona göre hani konuşuruz, anlaşırız, şey yaparız diyor.
Yok, ben o sınırı böyle hala milliyetçi bir adam ya.
Yok,
Şöyle tepsime alıyorum artık.
İkinci
Bitirdim ben bezelerimi. 10 tane poğaçam çıktı. Yani ölçülerim de küçüktü biraz zaten. Şimdi bunlar tepsi mayasına gidiyor. Üzerlerini örttüm.
Yoksa bu kadar hiç de
Mayalandılar, artık çıkardım. Şöyle yumurtam vardı bir tane sarısı. Birazcık kırmızı biber ekledim. Çok harika oluyor çünkü poğaçalar kızarıyor. Puf puf kabarmış poğaçalarım. Bir yarım saat tepsi mayası aldılar. Yumurta sarısını sürüyorum üzerlerine artık.
Yok bundan sonra
Şöyle her yerine gelecek şekilde.
o Mustafa arkadaşım ama var ya
Bugün anneler günü arkadaşlar. Vallahi ben yalan değil. Anam gider, ben anneler günü.
gibi
Bana hiç geliyor biraz ama hepinizin anneler günü kutlu olsun.
çok popüler.
Ölen annelerimize Allah'tan rahmet.
Öyle sen
Ah, kalanlara da sağlıklı ömürler versin inşallah. Yani anne olmayınca gerçekten zor oluyor böyle gün. Buruk bir gün oluyor.
Zaten
Ben anam gider hiç artık kutlamayı vazgeçtim, yalan değil.
ama Fenerbahçe bayağı derdi oldu ya.
Bugün de hep duygusaldım, yalan değil. Hep durgundum. İnsan dünyadayken kıymetini gerçekten bilmek lazım. Gidince gerçekten çok zor oluyor.
Benim öyle sabah oldu. Bayağı bir şeyler
Fırınımı açtım bu arada.
Belki de olur, kim bilir. Yani yaptığı şey
Baba olmadan
evet, bir bakma.
Allah'tan saygı. Sen kavga ettin mi?
Allah'tan altında yürüme gittim ya. Bir de altı saat sabah kalktım. Bir saat
Şöyle artık bittiler. Üzerlerine ben haşhaş gezdiriyorum. Susam da gezdirebilirsiniz. Ne canınız isterse arkadaşlar.
Bunlar olmalı.
Çörek otu daha çok seviyorum da kalmamış herhalde, elime geçmedi bugün. Haşhaş bari gezdireyim dedim.
Büyük abi Çok umursamam. Kendi kendine çocuklarını ağzına
Yok,
Yok, sana katılamadım zaten. Ben böyle sana her şey asla yani. Gece olmasaydı mutfağa kesinlikle atmayacak. Aynen.
Gitsin zaten. Hani böyle yani millet birbirini gönderdiğini gittiler ya. Çocuklar da orada gittiler. Zaten bir şeyler gittiler. O yüzden sakin oluyor. Aldı.
Gitmeye hazır artık fırına gittiler.
Söz vermiyor işte.
Gittiler ve geldiler arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki. Mis gibi kızarmışlar. Pişmişler. Siz de daha güzellerini yapıyorsunuzdur muhakkak biliyorum. Eminim ama çok güzel olmuş. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere.